Program Restart tuşuyla yarıdan başlatma. Öncelikle takım ucu kırıldığında ya da aşındığı zaman ucu değiştirmek için çalışan programı durdurmamız gerekir. Programı durdurmak için Cycle Stop tuşuna basıyoruz. Daha sonra Program Protect anahtarını Protect moduna alıyoruz. Kontrol panelinden Program Restart tuşunu aktif hale getiriyoruz. Klavyeden Reset tuşuna basıyoruz. Eksenleri manuel olarak uzaklaştırıyoruz. Eğer takım ucu kırılmışsa değiştiriyoruz. Sonrasında mod anahtarını Memory moduna alıyoruz. Ekranın alt menüsünden OPRT tuşuna basıyoruz. Ekranda görünen BC satırı en son kaçıncı satırda olduğunu gösterir. Klavyeden ilgili satır yazılır. Ekranın alt menüsünden P Type tuşuna basıyoruz. Ardından OPRT tuşuna basıyoruz. Daha sonra iki kez Overstore tuşuna basıyoruz. Kontrol panelinden Program Restart tuşunu kapatıyoruz. Ardından Program Protect anahtarını otomatik moda alıyoruz. Son olarak kontrol panelinden Cycle Start tuşuna basıyoruz. Böylelikle programı yarıdan başlatma işlemimiz tamamlanmış oluyor.